Herkese merhabalar. 26 Nisan Salı günündeyiz. Didem Hocam'la beraberiz. Nasılsınız hocam bugün?
Evet. Merhaba Gül, gayet iyiyim. Yoğun ve telaşlı bir gün bugün ama gayet iyi.
Evet, 30 Nisan'da senenin ilk tutulmasıyla karşı karşıya kalacağız.
Evet,
Ben de bununla ilgili size sormak istiyorum.
doğru.
Bizi neler bekliyor?
Valla yoğun bir hafta Gül. Tutulma arifesi, hep konuştuğumuz gibi tutulmalar çalar saat gibi hayatımızdaki dönüm noktalarını gösteriyor. Haliyle tutulma öncesi de bir takım yoğunluklar yaşamamız normal. Ama tutulmanın kendisinden öte Gül, Balık burcundaki dizilim zannediyorum bizi biraz daha fazla yoruyor duygusal olarak. Ay da balığa girdi ve buradaki diğer bütün gezegenleri tetikliyor. Hatta bakalım biraz daha onların üzerinden konuşalım. Jüpiter, Neptün, Venüs, Mars, bunlara bir de Ay eşlik etti.
<laughs> Ay,
İnanılmaz bir yoğunluk, hassasiyet, duygusal dalgalanmalar, dürtüsellik. Zannediyorum ruhumuz allak bullak şu dönemde.
hocam ben de öyle hissediyorum açıkçası. <laughs>
Gerçekten mi? Nasıl geçirdin bu hafta sonunu, haftaya nasıl girdin? Sen de çünkü yengeçsin. Yani çok etkileniyor olman lazım şu anda bunlardan.
Evet, böyle etkileniyorum.
Hı hı.
Aynen etkileniyorum. İdare ediyoruz bakalım. Yani bir kere heyecanlanıyorum. Sonuçta bir tutulma var ve hayatımızın dönüm noktaları ne kadar da bilinmez de olsa merak uyandırıcı.
Hı hı. Aslında tabii
İyi umut edelim. Kötüye hazır.
Uranüs tabii. Uranüs olduğu için çok beklenmedik olacaktır bu tutulmanın etkileri, biraz sarsıcı. Benim görüşüm bu balıktaki stelyum, yani insanlardaki hassasiyet beklenmedik olayları biraz daha tetikleyecektir. Eğer acı çekmemek için, üzülmemek için ya da bazı gerçeklerden kaçmak için bir takım refleksler geliştiriyorsak bu kötü. Çünkü etrafına bak, sen de yaşadığın ortamda gelişen olaylara o kadar çok belirsizlik, o kadar çok bir tarafta korku, bir tarafta belirsizlik, bir tarafta güven duygusu. İnsanlar yorgun, ruhsal, duygusal olarak yorgun ve sıkkın. Bu yüzden de işte ani kararlar vermek sakıncalı olacaktır. Şimdi genel olarak bu haftaya baktığımızda çok uzun zamandır aslında böyle bir tarafta bir yığılma var gökyüzünde. Böyle 120'lik açı kalıbının içerisinde sıkıştı bütün gezegenler. Şimdi tam tutulma öncesi Merkür'le Plüton'un bir açısı var, uyumlu açısı 120 derece içinde ve bütün gezegenler bu 120'nin içine sıkıştı. Bohça diyoruz biliyorsun biz buna.
bu açı kalıbını. Burada çok küçücük bir tohum muazzam büyük sonuçlar getirebilir efektif kullanıldığında.
Nasıl kullanıyoruz hocam o zaman hemen meraklı meraklı sorayım.
<laughs> Nasıl kullanabiliriz? Merkür Plüto, düşünce, derin düşünce, en böyle bilinmeyen, en dip, en bir kere her şeyden önce korkmamak lazım bastırdığımız temalardan. İşte en derine inip neyi bastırıyorum, ne yapıyorum, bilinçaltıma neyi itiyorum diye sorarsak, yani aslında biraz kendi kendimizle konuşursak, biraz kendi kendimize kalırsak, dış dünyanın sesini kapatıp bir süre, çok kısacık bir süre, çünkü madem böyle bir uyumlu açı var, madem çok fazla gezegen balıkta, kaçışlara meyilli olmak, yani kendimizi uyuşturmak yerine biraz çok kısa kısa molalar verip, çok kısa kısa kendimizle küçücük, kendimize ait zamanlar yaratıp derine inmek, aşağıya inmek. Niye bu beni üzdü? Mesela bir şeyler duyacağız. İlla ki duyacağız. Çünkü bu tutulmada Merkür Plüton'un içerisinde meydana geliyorsa, yani iki uçta bu iki gezegen varsa birbiriyle konuşan, ve dikkatini çekerim, Merkür retro olacak hemen arkasından. İşte bu esnada bir şeyler açığa çıkacaktır illaki. Çünkü yeni aya doğru gidiyor. Yani dolunaydan yeni aya doğru giden bir faz var. Burada releasing, yani serbest bırakma, açığa çıkma, her türlü şeyin ortalığa dökülmesi de diyebiliriz belki buna. Yani bırakmamız gereken, kurtulmamız gereken her ne varsa, içimizde bizi çürüten düşünce kalıpları varsa, bunlarla tek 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 yüzleşmek daha doğru olacaktır. En iyi kullanımı bu.
Hocam biraz böyle bahar da geldi, işte kendimizi biraz böyle cıvıl cıvıl hissederken belki daha da kolaylaşır, işimize gelir değil mi? Kışın çünkü bir şeyler daha kurtarmak, bırakmak falan çok kolay olmuyor.
Yazın tabii bırakmaktan ne anlıyoruz? Dediğim gibi balık burada çok tehlikeli olabilir. Dikkat et çünkü hani Neptün, Jüpiter, işte Boğa'da, Güneş'te Boğa'dayken tamam çok keyifli, çok güzel, harika cıvıl cıvıl yaz geldi. Biraz içelim, biraz dağıtalım, biraz hayallere dalalım. Güzel, bunlar güzel ama bir de
Biraz kaçışa yönlendirebilir diyorsun.
ona biraz dikkat etmek lazım. Çünkü düşünsene Gül, mesela öyleyizdir ya, çok baskı altındayken hadi gidelim bir iki kadeh bir şey içelim, biraz kendimize gelelim diyoruz ama onun dozunu ayarlamak önemli. Eğer çok bastırdığın tema varsa <laughs> alkolle birlikte nasıl çıkar bilmiyorum. Ben uyarım.
Hocam benim <laughs> bayram sonrası planlarım biraz bunun üzerine açıkçası.
Aman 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 yani.
Farkında dozu, her şeyin dozu en önemli olan kısım ama bir tarafta şimdi tabii tutulmaya doğru ilerlerken diyoruz ya, Uranüs bu tutulmayla birlikte çok beklenmedik bir takım gelişmeler olacaktır, illaki olacaktır ama Merkür Plüton'un açısı bilinmeyen çok fazla şey bir anda açığa çıkacak ve bu çok sarsıcı da olabilir hazır olmayan insanlar için.
Böyle işin içinde Uranüs varsa bunu
Farkındalığı çok yüksek. Çok yüksek, evet, evet, evet. Yani arka planda kalan, saklanmaya çalışılan, bastırılmaya çalışılan bunların hepsi tek tek gün yüzüne çıkacaktır. Bir de tabii Merkür'ün Plüto ile birlikte açısı varken diğer taraftan Jüpiter'e sekstili var. Bu sekstil de biraz daha geniş açıdan bakabilmek olaylara. Belki ilham aldığımız temalar her neyse bunların üzerinde biraz daha düşünmek, daha sistemli düşünmek bir yandan. Çünkü Satürn, Merkür açısı da var. Yani Merkür çok önemli bir hal alıyor şu anda bu tutulmada. Neden? Sadece tek başına
Evet, dönüyor.
retroya dönüyor. Evet, yani şimdi Plüto'ya dokunup retroya dönmesi işte buraya o yüzden söylüyorum çok dikkat etmek gerekir diye. Hem Satürn'e açısını yaptı hem Jüpiter'e açısını yapıyor. Demek ki bir şeyleri tekrar düşünmemiz gerekiyor. Tekrar değerlendirmemiz gerekiyor. Tekrar planlamamız gerekiyor bazı şeyleri tutulmayla birlikte. Tek başına gezegenlere yaptığı açılardan öte Gül, Uranüs bu tutulmanın içerisinde ya. Uranüs tam 14 derecede mesela bugün bu hafta 14 derece 30 derecenin tam ortası. Yani ortası ama aynı zamanda ikinci dekanı, Boğa burcunun ikinci dekanı ve Boğa burcunun ikinci dekanı bildiğin gibi Merkür tarafından yönetiliyor. O yüzden aslında tek başına Merkür de arka planda biraz sahneyi organize eden gezegenlerden biri biliyorsun. Ben Merkür'e çok hayranım. Merkür ve Venüs benim çok ilgi alanımda ve çok büyük haksızlıklar yapıldığını düşünüyorum Merkür retrolarında.
<laughs> Hocam ben haftaya size retroları soracağım.
Her zaman
Şimdiden söylüyorum.
öyle. <laughs> Tamam.
Evet,
Tamam.
Merkür Retrosu'nda elektronik alabilir miyim? Eski sevgilim Venüs Retrosu'nda döner mi? Ve Mars Retrosu'nda ne oluyor soracağım.
Tamam. Tamam, ve retroları ayrıca konuşalım.
<laughs>
Tamam. Merkür Retrosu'nda elektronik alabilir misin? Evet, alabilirsin. <laughs> Yani hemen cevabımı verebilirim. Ya yazık Merkürcağız bu konuda hemen suçlu ilan ediliyor ama Merkür'ün işi bizim alışverişimizi engellemek falan değil ya da yanlış anlaşılmalara tek başına sebep olmak değil. Elbette şunu söylüyorum ama hava elementinde geriliyorsa Gül kısmen belki ama burada sabah yıldızı ile akşam yıldızı olması karıştırılıyor zannediyorum Merkür Retrosu'nda.
Merkür Güneş'le kavuştuktan sonraki hareketinde söylediğin şeyler belki o tez canlılıktan kaynaklı olabilir ama Merkür çok daha derin bir anlam içeriyor aslında geri giderken. Zihin çok fazla uzaklaşamaz ki benlikten. Bu yüzden zaten satır başı Güneş hop bir dakika gel buraya diye Merkür geri çağırıyor. Gel bir dakika uzaklaşıyorsun, benden ayrılamazsın, nereye gidiyorsun? Bu yüzden çağırıyor. Gel bir dakika biz bir dengeye gelelim. Biz ne konuştuğumuzu bilelim karşılıklı. Yani konu aslında tamamen bizimle ilgili. İşe gidiyorsun her sabah. Yani işe giderken orada geçtiğin yarım saat 40 dakika ne kadar sürede gidiyorsan milyon tane mesaja maruz kalıyorsun. Merkür. Yani bu kadar bilgi, işe gidiyorsun, arkadaşların giderken telefonda o kadar çok bilgiye maruz kalıyoruz ve mesaja maruz kalıyoruz ki kendimizden çok fazla kopuyoruz günlük hayatın içerisinde. Tıpkı böyle çala kalem nefes almak gibi, hakkını vererek nefes almamak gibi kendimizle olan bağımız tamamen kopuk ve tamamen dış dünyada yaşıyoruz. O yüzden Merkür çok sıklıkta geri gelir ki kendimizle bağımızı kuralım, ne istediğimizi bilelim, ne söyleyeceğimizi bilelim. Çünkü karar alıyoruz her gün 7/24 aslında yaşarken. Bu yüzden Merkür önemli. Venüs Retrosu'nda sevgilin geri gelebilir mi? Venüs çok daha <laughs> çok daha derin bir konu. Bu arada 22 Mayıs'ta National Council for Geocosmic Research için bir NCGR üyeleri için bir webinarimiz var. Canlı sunum dili İngilizce olacak ve tamamen bu konuya ayırdım. O daha geniş bir şekilde konuşalım istersen Venüs Retrosu'nu. <laughs> Böyle ucu açık bırakıyorum.
Evet, sizin zaten Venüs üzerinde özel bir çalışmanız var. O konuda da sizi dinlemeyi çok isterim.
Yapacağım. Yani Haziran'da yapacağım onu da. Hı hı.
Evet, ben bir senedir <laughs> bekliyorum.
<laughs> Yok yok, evet. 22 Mayıs'taki Worldwide bir webinar ama Haziran'da sunum dili Türkçe olacak. Onu burada da yapacağım. Meraklıları için. Ama genel olarak bu haftayı toparlarsak çok yoğun bir hafta.
Evet. Evet.
Yani tutulma arifesi olduğu için duygusal olarak çok yoğun. Ama eğer biz tutulmaya Merkür'den öte Venüs, Jüpiter kavuşumuyla biraz ayaklarımız yerden kesilmiş bir şekilde giriyorsak dikkat diyebilirim sadece. Bu hafta
Hocam biz Dolunay hakkında konuşmuştuk geçen hafta.
Hı hı.
Onun etki süresinden bahsetmiştik.
Hı hı.
Şimdi mesela tutulmalar için güneş tutulması ne diyebiliriz?
Evet.
Bunun etki süresi nedir? Ne zaman başladı, başlayacak veya ne zaman bitecek? Ne zaman biz sonucunu göreceğiz?
Şöyle söyleyelim istersen, bu 30 Nisan'da tutulmamız, bu güneş tutulması, yeni ay tutulması. Hemen arkasından bir dolunay var. 16 Mayıs'ta dolunay tutulması gerçekleşecek. Şimdi bunlar ardışık olaylar. Şimdi yeni aydaki tohum dolunayla birlikte biraz daha fazla etkisini gösterecektir. Ama tutulmanın tetiklenmesi burada önemli. Normalde biz genel olarak şöyle bir çerçeve içine alırsak eğer tutulmanın süresinin tutulmanın etkisiyle eşleştiğini söylüyoruz. Tutulma ne kadar sürüyorsa o kadar zaman diyoruz biz buna. Ama genelde daha çok bir tetikleyici gezegen, hızlı giden gezegenin tetiklemesiyle birlikte olaylar açığa çıkabilir. Yani dönüp bu tutulma derecesinin, mesela 10 derece boğada güneş tutulacak. 10 derece boğada gezegen olan, natal haritasında gezegeni olan insanlar çok daha şiddetli etkisini hissedeceklerdir bu tutulmanın ya da sabit burçlarda 2 derece aşağı 2 derece yukarı sabit burçlardaki gezegenleri olan kişiler çok daha etkilenecektir. Ama bu
Yani boğa, akrep, aslan, Kova'dan bahsediyorum.
aslan, kova. 10 derece boğada olduğuna göre tutulma, demek ki 8 derece 12 derece bir şeyden, marjdan, yaydan söz edebiliriz. Bunlar çok daha fazla etkilenecektir. Ne kadar, ne zaman etkisini göreceğiz dersek, bu da genelde bu derecenin hızlı giden bir gezegen tarafından tetiklenmesidir. Bu bazen çok daha uzun zaman alabilir Gül. Yani biz bugün 30 Nisan sabahında uyandık, tutulma var, harika, tamam tutulma bitti, etkisi bitti diyemiyoruz maalesef. Bundan 6 ay, 7 ay, 1 yıl sonra Mars, Satürn ya da başka bir lunation burayı etkilediği zaman açığa çıkabilir, görünür olabilir. Çünkü orası şöyle düşün, hassas bir nokta. Yani haritanda böyle bir işaret atılması gibi oraya. Yani boşlukta güneşe, ışığa baktığını düşün. Gül, ışığa baktın, ışığı kapatırsın, gözlerini kapattığın zaman hala orada sanki o ışığı görürsün ya gözlerin kapalıyken. Böyle bir hassas nokta bırakır haritada tutulmalar ya da bazı kavuşumlar diyelim. İşte buraları tetiklendiği zaman olay açığa çıkar. Yani her şey natal harita. Gökyüzünde ne olursa olsun sadece natal haritanın vaadi gerçeklerin onun ötesinde hiçbir şey gerçekleşmez. Bunu bilmekte fayda var. Yani şimdi boğa burçları korkmasın. <laughs> Tutulma var, eyvah bana kötü bir şey mi olacak?
<laughs> Boğa, aslan, kova, akrep bittim ben diyor.
Hayır, her tutulma bizim tutulmamız değil. Düşünsene 6 ayda bir tutulma oluyor gökyüzünde. O zaman yaşayamazdık, savrulur giderdik. Hayır, her tutulma bizim tutulmamız değil.
Evet.
Evet, bu öğrendiklerimiz ışığında da harekete geçersek, bu şekilde hareket edersek faydasını göreceğiz.
Aynen. Dürtüsellikten kaçmak lazım yani.
Evet, ekleyeceğimiz bir şey var mı?
Zannediyorum yani kısacık söyleyeceğim.
Bu hafta ilgili söyleyeceğiniz bir şey var mı ekstra?
Sadece şunu söylüyorum, dürtüsellikten kaçmak lazım. Biraz önce söylediğim gibi çok yoğun bir hafta olacak. Birazcık dikkat etmekte fayda var bu hafta sonuna kadar. Etrafımızda ne oluyor? Şöyle bir bakıp ne oluyor? Bir dakika, burada bir şey duydum. Aa, bu duyduğum gerçek mi, değil mi? 2 kere, 3 kere düşünüp bunun arkasını çok iyi araştırıp öyle değerlendirmek ve karar almak lazım. Çünkü hala bir takım yanıltıcı haberler duyabiliriz, çok gerçek olmayan şeyler duyabiliriz. Unutmayın, Neptün tamamen dominant şu anda gökyüzünde. Venüs Neptün'le birlikte, Mars Balık'ta ne tarafa doğru yönelecek, ne yapacak, dursun mu, hareket etsin mi? Daha Satürn'ün baskısından henüz kurtuldu, ilerliyor, çok yeni. Bu yüzden biraz sakin olmakta fayda var. Fevri hareket etmemekte fayda var. Sadece biraz daha durup sağduyulu düşünmek. İlham almak evet ama kaçışlara meyletmek hayır.
Evet, o zaman özetle kaçmıyoruz. Ayağımızı yere sağlam basıyoruz.
Aynen.
Etrafımızda olan biteni tekrar tekrar gözden geçiriyoruz.
Aynen.
Sisli bir yoldayız uzun zamandır ve gidiyoruz aynı.
Bunu bileceğiz.
Bunu bileceğiz ve önümüzü adım adım görerek ilerleyeceğiz.
Evet. Çok yoğun bir potansiyel var. Uzun zamandır çok yoğun bir potansiyel var gökyüzünde. Çünkü çok dar bir aralıkta sıkıştığı için gezegenler faydalanmak gerekebilir. İlham, şu anda en yoğun olan şey ilham gökyüzünde ama bunu zekayla birleştirmek lazım. Sabırla ya da disiplinle birleştirmek lazım. Yoksa son derece tehlikeli olabilir tabii.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Ile bilgimizi aldık ama retrolarla ilgili tekrar konuşacağız diye umut ediyorum ben.
Ben teşekkür ediyorum. Konuşalım. Haftaya konuşalım retroları, özellikle Merkür ve Venüs'ü.
Tamam.
Peki. Kolay gelsin.
Tamam.
Sağ ol canım.
Öpüyorum.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Teşekkürler.